Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Pazartesi günleri Uzak Şehir ve Cennetin Çocukları var. Bakalım reytinglerde durumlar nasıl? Uzak Şehir bu aralar çok iyi gidiyordu. Cennetin Çocukları reytingleri görüldüğü gibi dizi dört kırk total dört sıfır sekiz A B, A B C birde ise beş sıfır beş oran elde etmiş. Dizi önceki haftaya göre oranlarını arttırmış. Dizi açısından gayet iyi oranlar olduğunu söyleyebiliriz. Tüm gruplarda dört bandını, A B C birde ise beş bandını geçmiş. Bu oranlar dizi için şu anda hayli hayli yeterli olur. Uzak Şehir ise tüm gruplarda zirvede yer alıyor. on dört on dört, on sıfır iki ve A B C birde on iki seksen beş oranı elde ettiğini görüyoruz. Dizi tüm gruplarda düşüşler yaşamış ama bu düşüşler normal. Zaten on altı on yedi, on altı bandında dizi oranlar elde eden dizide düşüşler olabilir. Bu düşüş bakalım haftaya devam edecek mi? Ben onun annesiyim vardı. İyi bir başlangıç yapamamıştı Cuma günü. Tekrar reytinglere de çok da fena değil. Bakalım haftaya nasıl etkileyecek. Aynadaki Yabancı ise cumartesi günleri şu anda isteneni veremiyor. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.